Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim boyayacağız ve bir şeyler yapacağız. Evet, ben resim yapmakla başlıyorum. Bu böyle Blackpink resimleri falan var. Ben de bundan bunu boyayacağım bu resmi. Başlayalım.
Kaç kaç?
Arkadaşlar, ee,
on olarak hediye geldi biliyor musun? Bir günlük.
biliyorsunuz Azra var, benim arkadaşım.
Artı doğum gününden dolayı da
Videolar falan çekiyoruz ama.
Neye geldi ben
Azra'yla sizin bizimle ilgili merak ettiği soruları cevaplayacağız. Bu videonun altına yorum olarak yazın.
Şekerler orada mı? Güneş oldu.
Biz onları cevaplayacağız. Hatta Nisa için de Nisa ile ilgili de yazabilirsiniz. Ama biz cevaplarız. Nisa gelebilirse Nisa da cevaplar. Hepsini bu videonun altına yorum olarak yazın. Ve çekmemiz için de bu videoya beş like gelmesi <laughs> lazım.
Ha bu senin su değil mi senin? Senin suyu değil mi?
Şu Abant benim suyum gençler.
Evet.
Şişenizi ben ayrı koydum. Büyük şişe diye.
Saçından başladım. Şu an saçını yapıyorum.
Kafayı dikiyor.
İlk boş biz öyle. Var şimdi birer tane şişemiz var. Bardak kullanmıyor. Ee, niye yok şimdi?
Boş durmayalım gençler. El atalım.
Oo.
Abi şeylerini yapamıyorum ben ya.
Ben nasıl yiyeyim bunu?
Hatta bir dakika, bunu ya boyamayacağım şimdilik.
Onu şeye bıraksan ne olur? Böyle ucunu alın.
Başka bir şey yapacağım arkadaşlar.
Şeye bırakın. Kim bakıyor?
Şimdi aklıma geldi. Şöyle bir color book'um var.
Artık aldım bıçakları.
Set böyle.
He?
Şimdi
Çağlarız.
bundan bir tane boyayıp koparırsam, ondan böyle sıkışı bir şey yapsam çok iyi.
Tendiri var ya şu şeyi.
Hı. Mesela başlamıştım önceden şuna.
Ver baba.
Bundan yapalım.
Bıçağı yıkamadan önce daha iyi.
Hadi bakalım.
Bıçakları mı değiştirdin sen?
Ay, bunun kendi boyaları var.
Hmm.
Şöyle.
Bıçakları kaybettik.
Biraz açık renkmiş.
Veriyor orada.
Buradakini kullanalım.
Toptan diye söylüyor diyor.
Geldi.
Ben anladım. Şunu bıçağını kırın diyor bana.
Yok, sen yeşilsin.
E şu bir, bir oğlu vardı ya Fatih'in aldı.
Video mu çekiyorsun? Kahverengi lazım.
Ha onu şey,
Evet.
Baksana evime.
ne?
Hmm, çok güzel.
Bir bir şişme şişme. Şu söğüt duruyor diye bak bunun bıçağını kırın diyor.
Boyuyorum şu an.
Şöyle bir baktım bıçak da karısının yanında burada.
Hmm.
Kapının burada. Ha bıçağını senin ana bir hep haklı.
Güzel oluyor gibi gibi.
Bu adam karısı kocası burada, üç tane oğlu orada.
Şey diye şeytan diye.
Çaldığımı ne dedim ya?
Boyayalım.
No man.
Yanımda da abim var, oturuyor yanında.
Evet.
Onun sesi az önce.
Evet. Şu anda videoda gördüğünüz kardeşim.
Allah.
Onu kendi kanalıma atacağım. Yiğit'e de başka kanallarda gitmeyi unutmayın. No me me so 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 can't hayır. Bu arada orada yüzümü söylemeyin ha. No me mi so mi so mi so so
Neden yüzümü söylemeyin diyor arkadaşlar? Çünkü kendi kanalında abim yüzünü göstermiyor.
Masal senin kaç abonen vardı?
En son on dört.
on dokuz.
Kaç video var?
yirmi iki.
elli iki.
Ama aboneye bakarlar bu işte.
Hatta elli ikiden de fazla vardı.
Ortak kanaldaki ama çok fazla değil mi Masal videomuz? yüz, yüz masa yüz, yüz tane videonun olduğu da var.
Benimkinden az.
Bir ara yüzdü. Ben öyle hatırlıyorum, yüz videomuz vardı.
Kırklardaydı diye hatırlıyorum ben en son. Bir baksanıza arkadaşlar Merak Kardeşler kanalına.
Aa masa yeni yatak geldi. Ben onu görmedim.
Hangisi? Ha bilmiyor musun onu?
Ben evi yaptım ya direkt.
Sen görürsün dedim.
Hiç bakmadım. Hazırlardan mı yaptım direkt?
Şimdi iyi diyor, kendini taşıyor, iyi gidersin dedim. Yarın dedim altına kaç şimdi yerde bir de bahçede o zaman bak anneanne diyebilirsin dedim.
Ne yapacağım ben bununla ya?
Annem iyi diyor, anneme de öyle deme diyor de.
Bununla ne yapacağım? Bununla, bununla. Aa.
Ya, genellikle oynamadığım bir oyun.
Diyor mu diyor,
Aynısı için mi?
No, maybe service. Masa bu yatağa kaç kişi yatabiliyor?
Annem iyi diyor, annem iyi dedi. Ha şimdi kaynam iyi dedi.
Masa bu yatağa kaç kişi yatabiliyor?
Yarın telefonu açarsa da görürüz dedi.
Bir dakika.
Bizim kaynı da öyle iyi diyor ama şimdi üç tane karı karı bakmıyor diyor.
Galiba bir ama iki de olabilir.
Neyse ben şu ikilikten koyayım.
Evet.
Annem iyi diyor, annem iyi tabii ki.
Şimdi bunu koyalım.
Mi so mi so so course.
Karıştırıyorum.
Ha, iki tane torunu getirdim.
Şöyle oldu arkadaşlar. Nasıl?
Şey gibi kalıyor değil mi o böyle?
Şimdi yanda da iki kağıtlarımı getirmişim.
Mi so.
Böyle keseceğim bunu. Ve sıkış yapacağız. Evet. Bunları şimdi kapatalım.
Kendi çalışıyor.
Allah Allah. Alalım şuradan makasımızı.
Şeye yazıldı da. Temizliğe kalçadan.
Bu şey ne o? Akıyor bu şey yapıyor değil mi? Kıymaya değil şeye. Kıyma değil mi?
Kıyma önünde ya baba.
Bu kuşbaşı değil olmayacak mı?
Yumuşaksa kıymayı at.
Ha yumuşağını falan bilmem ha.
Baba şöyle kanlı kırmızı, koyu kırmızı değilse.
Evet, bunu kurbanın
Demek ki
Ay zarları falan kalıyor ya üstünde.
ilk günü yapıyoruz arkadaşlar.
Öyleyse diyorum ki.
zarları attı, ayırdım zarını oradan yerim ya.
Bayramın ilk gününde çekiyoruz arkadaşlar bunu.
Kıymayı şey yapmaya yani böyle gerek yok.
Arkadaşlar bugün belki şöyle bir video da gelebilir.
Orada yapıyorsun. Onu diyorum.
Belki köyde gezeriz falan.
Sert olur sert.
Evet.
Zarlarını al yeter diyoruz biz de onları işte.
Arkadaşlar ben piyanomu da getirecektim de
Tokalaştıracaklarını.
Bayağı.
getiremedim. Yer yoktu.
Annem o yüzden verdi ya.
Şöyle iki tane kağıdımız oldu.
Kurban eti olmasa olur mu?
Ama arka kağıt biraz küçük. Milim biraz daha küçük. Evet, buradan bir dakika. Evet.
O da ince uçlu bucaklı
Ama içine ne koyacağız diye düşünüyorsanız.
Bir bıçaklıyor, alıp gidiyor.
Şu an pamuğumuz olmadığı için yine kağıt koyacağız.
Bilmiyorum.
Şu kadar yeter.
Şuna böyle böyle alıyor etiyle beraber. İşte kıyma eti hazırlıyor. Onu
Bunları böyle şey yapacağız falan filan.
Evet arkadaşlar.
onu böyle döndürüyor.
Okula geç kaldık.
Yetmez bu.
Ne yapıyorsun çocuklar?
Aa, peçete koyalım.
No, re, mi, sol, sol.
Neden kağıt koyuyoruz ki?
Ne var onun şimdi?
Arkadaşlar kağıt alıp geliyorum.
Burada yarın akşam onu yap.
Evet arkadaşlar peçetelerimizi aldık. Ben galiba kağıt alıp geliyorum demiş olabilirim ama olsun. Siz biliyordunuz zaten peçete alıp geleceğimi. Şöyle. Ben fazla fazla almıştım da iki tane yetti buna ya.
Ay.
Hatta bunları parça pinçik edersek daha güzel olur.
Ama sonra ben e, bir tane ev yaptım.
Bebekler işi bitmiş.
Onu videonun sonunda arkadaşlara gösterirsin.
Hepsi bir okula gidiyor şimdi.
Ha, bana mı yaptın onu?
Arkadaşlara gösterirsin.
Tamam.
Bu hazır mı? Yoğurt oturalım yanına. Yanına gördün mü?
Bana haber vermedin.
Türkçe de yoğurdu, benim de yoğurdu. Gitmiş aşağı.
Kaç yaşında ya?
Ne oluyor ya? He he vuhu diyor ya. Seslerin değişimi çok iyi ya.
Ama
Abi <laughs> küçük etsin. Kirsemizi tekrar siliyoruz. Hop.
No, mi, mi, so, mi, so, so.
İnternet kafayı verdi.
Ama bir gece orada duruyordu. Oradan Paris'e kalmıştı değil mi?
Şarkı açma.
İnsanı da aklında da kalır. Yani sana emanet çocuk. Tamam, başına bir şey gelse sen amcası neredeydi?
Çok güzel oldu.
Neyse ya.
Ee, böyle göstereyim arkadaşlar nasıl bir şey oldu. Şöyle bir şey. Açınca şöyle açıyorum. Ortada boyaları, yanda da boyama şeyleri var. İki tane farklı farklı yer. Sonra kapatayım. Arkası böyle. Ee, mister D diye bir yer var. Ben bunu oradan aldım.
Tabii teres geliyor. Adamın yetişkin iki tane kızı var evinde. Adam Poyraz'dan zaten çıkıyor karşı.
İsterseniz alabilirsiniz. Zaten yapımı çok kolay. Bunu başka şeylerle de yapabilirsiniz. Çiziyorsunuz. Çıkarıyorsunuz.
Adamlar geliyor böyle Belki televizyonda çocuk başlamıyor.
Zaten hemen sökülüyor şeyden.
Böyle böyle muhtar yeni
Sonra arkasına aynı, aynı e, boyda olan bir kağıt kesiyorsunuz.
aynısını yapıyor.
Yapıştırıyorsunuz. İçine pamuk, peçete veya kağıt dolduruyorsunuz.
Hayır hayır anahtarı aldı.
Kapatıyorsunuz, isterseniz başka şeyler de.
Beş anahtarı aldı koydum abi. Oradan anahtarı aldı.
Sonra bantlıyorsunuz veya yapıştırıyorsunuz. Sonra da sıkıyorsunuz. Sıkışınız hazır. Evet arkadaşlar, on iki dakika olmuş neredeyse. O yüzden bitiriyorum videoyu. Bay bay.
Bir tane Faruk'la şey geldi. Kardeşi geldi. Abi böyle kulüpte yattı.